Başlık, belgeyi gönderen idarenin adının belirtildiği bölümdür. Bu bölümde başlık alanına ilişkin bilgiler yer almaktadır. Belgeyi gönderen idarenin adının belirtildiği başlık alanı, belgenin üst orta kısmında yer alır. Başlık alanı en fazla 4 satır olmalı ve idare isimleri Kuruluş Kanunu veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde belirtilen şekilde ifade edilmelidir. Başlık bilgisine ilişkin kuralları, merkezi teşkilat, bağlı ve ilgili idare, ilişkili idare, taşra teşkilatı, il ilçe idaresi, yerinden yönetim idaresi, doğrudan merkezi teşkilata bağlı taşra teşkilatı başlıkları altında inceleyeceğiz.
Merkezi Teşkilat Başlıkları. Başlık bölümünde ilk satırda T.C ibaresi yer alır. İkinci satırda ise idarenin adı tamamı büyük harflerle, üçüncü satırda ise birim adı ilk harfleri büyük, diğer harfleri küçük olacak şekilde yazılır. Bağlı ve ilgili idare başlıkları. Başlık bölümünde ilk satırda T.C ibaresi yer alır. İkinci satırda ise bağlı ve ilgili olunan idarenin adı tamamı büyük harflerle olacak şekilde yazılır. Üçüncü satırda idarenin adı ilk harfleri büyük, diğer harfleri küçük olacak şekilde, dördüncü satırda ise idarenin kuruluş kanununa ya da Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde yer alan birim adı ilk harfleri büyük, diğer harfleri küçük olacak şekilde yazılır. İlişkili idare başlıkları. İlişkili idarelerde başlık bölümünde ilk satırda T.C ibaresi yer alır. İkinci satırda ise ilişkili idarenin adı tamamı büyük harflerle olacak şekilde yazılır. Üçüncü satırda ilişkili idarelerin kuruluş kanununda veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde yer alan birim adları ilk harfleri büyük, diğer harfleri küçük olacak şekilde kullanılmalı, daha alt birim isimlerine yer verilmemelidir. Taşra Teşkilatı İl ve İlçe İdaresi başlıkları. İlk satırda T.C ibaresi yer alır. İkinci satırda bağlı olunan il veya ilçe mülki idare amirliğinin adı tamamı büyük harflerle olacak şekilde yazılır. Üçüncü satırda ise ilk harfleri büyük olacak şekilde mülki idareye bağlı taşra teşkilatı birimlerinin adına yer verilmelidir. Yerinden Yönetim İdaresi başlıkları. İlk satırda T.C ibaresi yer alır. İkinci satırda yerinden yönetim idaresinin adı tamamı büyük harflerle olacak şekilde yazılır. Üçüncü satırda ise ilk harfleri büyük olacak şekilde yerinden yönetim idaresinin birim adına yer verilmelidir.
Bölge teşkilatına bağlı birimlerin başlıkları. Başlık bölümünün en fazla 4 satır olarak düzenlenebilmesi sebebiyle 5. satır ihtiyacı duyan bağlı veya ilgili idarelere doğrudan bağlı olan bölge veya taşra teşkilatı, bakanlık bilgisine yer vermeyerek, 6. satıra ihtiyaç duyanlarsa bakanlıkla birlikte bağlı bulunan müdürlük bilgisine yer vermeyerek 4 satırda ifade edilebilirler. Başlıkta dikkat edilmesi gereken hususlar. İdarelerde aynı isimli birimler olabileceğinden, merkezi teşkilat içerisinde yer alan birimler bağlı bulundukları idareyle birlikte yazılmalıdır. 4. satırda idarelerin kuruluş kanununda veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde yer alan birim adları kullanılmalı, daha alt birim isimlerine yer verilmemelidir. Taşra teşkilatı bulunan idarelerde, İl İdaresi Kanunu gereğince ilin veya ilçenin mülki idare amirine bağlı olunması sebebiyle başlıkta valilik veya kaymakamlık bilgisine yer verilmelidir. Başlık alanında bölge teşkilatının idare bilgisine yer verilmelidir. Üçüncü satırda yer alan bilgilerin idareye veya birime ait olması gözetilmeksizin ilk harfleri büyük, diğer harfleri küçük yazılmalıdır. Bu bölümde anlatılanlar hakkındaki detaylı bilgiye, resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğe ilişkin kılavuzdan ulaşabilirsiniz.